Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ee, geçen dersimizde paralel kenar, eşkenar dörtgeni işlemiştik. Bu dersimizde de dikdörtgene geçmiş bulunmaktayız. Size demiştik bir önceki derste, eğer dikdörtgeni çektiğimiz zaman paralel kenar oluyordu. Yani şu köşelerden ya da şu köşelerden belirli köşe çekerseniz, uzatırsan paralel kenar oluyordu. Onu söylemiştik. Eşkenar dörtgen ise eğer kare çekersen eşkenar dörtgen oluyordu. İşte bahsettiğimiz dikdörtgen. Dikdörtgen nedir? Bütün kenarları dik kesişmişse eğer dikdörtgendir. Eğer kenarları yani ki ayrıkları eşitse kare oluyordu. Şu anda konu dikdörtgen olduğu için kenarları eşit değil. Yani A eşit değildir B olacak şekilde. Peki köşegenler hakkında konuşalım dikdörtgenin. Köşegenleri dik kesişmeyebilir şu anda. Yani illaki eşit olduğu için dik kesecektir manasına gelmiyor ama köşegenler birbirini ikiye böler. Kenar orta yapar ya da şöyle düşündüğümüz zaman bir ikizkenar bir üçgen oluşturur diyebiliriz. Bir soruya bakalım. Bir soruda bakmak istersek eğer, elimizde A, B, C, D dikdörtgeni verilse bize X isteniyor. Bize ne verilmiş? İşte şurada bir nokta ismi verirsek eğer, şurası bir P noktası ya da E noktası, P noktası olsun. Şimdi burası P, A, D açısı ölçüsü kaç? kırk dereceymiş. Burada da iki tane eşitlik verilmiş bize. O zaman iki eşitliğimiz varsa üçgenlerde şunu biliyorum. Kenarlar eşitse kenarların baktığı açılar da eşit olması lazım. O zaman burasını x diyebilirim. Z kuralından şuralar birbirine eşit olacaktı. Yine Z'yi hatırlatalım. Paralelden dolayı. Çünkü diklik varsa zaten paralel demektir. Şu açılar birbirine eşittir zaten. O zaman burası kırk olması lazım. Burası kırk ise eğer şu üzerine baktığımız zaman köşegeni birini ikiye mi bölerdi? Yani şu iki eş parçaya mı bölerdi? Burada bir eşkenarlık, bir ikizkenarlık mı söz konusu? O zaman şurası da kırk diyebilir miyim? kırk diyebilirim. Neden? Çünkü D, P, C üçgene baktığım zaman ikizkenar bir üçgen elde etmişim.
Şuraya da bir isim verirsek F olarak şu D, P, F üçgene baktığımız zaman üçgenin iç açılar toplamı kaçtı? yüz seksendi. O halde x artı x artı kırk eşittir yüz seksen elde edilen şu üçgene baktığımız zaman iç açılar toplamı yüz seksen olması lazımdı. iki tane x artı kırk eşittir yüz seksen. kırk eşittir karşı tarafına altmış olsaydı yüz seksen kırk çıkardığımız zaman iki x eşittir yüz kırkı elde edecektim. Eşit her iki tarafını ikiye bölürsek x eşittir yüz kırkın yarısı, o da eşittir yetmişe ulaşıldı. Şimdi bir sonraki örneğimize geçersek, bir sonraki örneğimizde <clears throat> ya da özelliğimizde diyelim. Yine P noktası herhangi bir nokta, orada bir not alalım. Nereye yazalım? P noktası herhangi bir nokta, herhangi bir noktadır. P noktası herhangi bir noktadır. Bu özelliğe baktığımız zaman <clears throat> A'nın karesi artı C'nin karesi, B'nin karesi artı D'nin karesi toplamı birbirine eşit olacak. Şeye biraz benziyor. O e, paralel kenarda S bir artı S üç eşittir S iki artı S dört vardı. Alanlar, yani şu iki alanların toplamı ile şu iki alanın toplamı birbirine eşit olabilecek. Bu sefer alandan farklı olarak birbirine bakan kenarların çaprazı, mesela D ile D'den gelenler, D'den gelenler, B'den gelen toplamı, yani karelerin toplamı C'den gelen ile A'dan gelen toplamı eşit. Şu özellikle ona benzer ama bakalım önce bir buna bir örnek çizelim. Şimdi sorumuza bakalım. A, B, C, D bir dikdörtgen zaten görünüyor. Bütün kenarlar dik kesmişse dikdörtgendir. Özelliğimiz neydi? A'nın karesi artı B'nin karesi, yani x'in karesi A artı x'e karşıdan gelen beşin karesi eşittir. Diğerleri zaten sekizin karesi artı onun karşısında üç var. üçün karesi. X'in karesi zaten x karedir. <clears throat> beşin karesi yirmi beş, sekizin karesi altmış dört artı üçün karesi dokuz. Biraz düzenlersek eğer x kare, x, <clears throat> x kare eşittir.
altmış dörde dokuz eklersek yetmiş üç, yetmiş üç eksi yirmi beşi elde ederiz. yirmi beşi eşitini karşı tarafına atıyoruz. Karşı tarafa atarken ne olacaktı? Şuradan devam edelim. Eksi olacaktı. <clears throat> Toparlarsak eğer x kare eşittir yetmiş üçten yetmiş üçten eşittir kırk sekiz oluyor yanlış değilsem. yetmiş üçten yirmi beş çıkardığımız zaman kırk sekiz eşittir her iki tarafını kime bölüyoruz? Çarpan olmadığı için bölme işleminden ziyade kareden kurtulmak için ne yapıyoruz bu sefer? Kökünü alıyoruz. Çarpma olsaydı bölme yapardık, bölme olsaydı çarpma yapardık. Üslü olduğu zaman köklü ifade, köklü olduğu zaman da üslü ifadeleri yok etme metodunu kullanıyoruz. Şu iki kare kökü götürür. Kök kırk sekiz x eşittir kök kırk sekiz. O zaman kırk sekiz nasıl yazabilirim? on altı çarpı üç şeklinde yazarsam on altı dışarıya çıkar dört olarak üç içeride kalır. <clears throat> Evet. Bir sonraki soruya geçmeden önce tekrar bir kontrol ediyoruz. X kare artı onun karşısında beşin karesi, daha sonra eşittir. üçün karesi onun karşısında kim var? sekizin karesi, bunlar toplamları bir beş olacaktı. Bir sonraki özelliğimiz de buna benzer. Bu sefer P noktası e, A B C'de dikdörtgenin dışına taşmış. Dışındaki bir yerde yine A, B, C, D dikdörtgen olsun. P noktası dışarıda olması bir şey değiştirmiyor. Yine ne olacak? Çaprazdan gelenlerin, yani D'den P'ye, daha sonra B'den P'ye olanların kare toplamı burada olduğu gibi. X'in karesi, onun karşısında kim vardı? beşin karesi. C ile A zıt olarak karşı taraftan geliyorlar. Dolayısıyla şu ikisinin kare toplamı şu ikisinin kare toplamına bir eş olacak. Aynı şey burada da söz konusu. Şekiller biraz karıştığı için A'dan gelen ile C'den gelen diye e, <coughs> aklına tutarsanız eğer A'dan gelen toplamı, C'den gelen toplamı, D'den gelen ile B'den gelen toplamı eşit olacaktır. Sorumuza bakalım. Sorumuzda ne yazılıyor? Sorumuzda A B C D bir dikdörtgendir. X kare eksi Y kare istiyor bizden. Şimdi dikdörtgen olduğu için burası on ise C B uzunluğu da on olacaktır. Şurada bir diklik söz konusu. Eğer diklik varsa Pisagor uygulayabiliriz. Yani Pisagor uygulamak yerine yine özel üçgenlere değineceğiz. altı, sekiz, on üçgeni bizim işimizi kolaylaştırıyor. Eğer onu da ezberde bilmiyorsam, unutmuş olursam eğer yine Pisagor'a dayatıyoruz. Yani Pisagor'dan <coughs> işlem yapıyoruz manasında. altı karesi eşittir x'in karesi artı x'in karesi eşittir onun karesi şeklinde devam ediyoruz. Şimdi şu özelliğimizi kullanalım. Bize ne lazım? X'in karesi artı x kimmiş? D'den gelen değil mi? Onun karşısında kim var? B'den gelen. B'den gelen kim? sekiz. sekizin karesi eşittir y'nin karesi artı y nereden geliyor? A'dan. Onun karşısında kim var? C. C'den gelen altının karesine eşit olacaktır. Düzenlersek x kare artı sekizin karesi altmış dört, y kare artı altı karesi otuz altı. Bizden ne istiyor? Bizden x eksi y istiyor. O zaman ben y kare karşı tarafa altmış dörtte yine ters tarafa, yani karşı tarafa atmak istersek eğer buradan şöyle yazalım. X kare eksi y kare eşittir otuz altı eksi altmış dörtü elde ederiz. X kare eksi y kare otuz altıdan <coughs> altmış dörtten otuz altı çıkarırsak eğer yirmi sekiz elde ederiz. Eşittir eksi yirmi sekiz. Yine bir bakalım. Şimdi dedik ki D'den gelen x kare, onun karşısı kim olması lazım? B'den gelen olması lazım. B'den gelen kim? sekiz, sekizin karesi eşittir. Sonra y, A'dan gelen y kare, onun karşısında kim var? C, C'den gelmesi lazım. C'de de altı geliyor, altının karesi. Daha sonra işlemi <coughs> adım adım yapıyoruz. sekizin karesi altmış dört, altının karesi otuz altı. X kare artı altmış dört eşittir y kare artı otuz altı. Bana ne lazım? Bana x kare eksi y kare lazım.
Y kareyi sol tarafa atarsak, altmış dörtü sağ tarafa atarsak <coughs> x kare eksi y kare elde etmiş olurum. Sağ tarafta otuz altı vardı. altmış dört eksi olarak karşı tarafa geçti. altmış dörtten otuz altı çıkardığımız zaman yirmi sekiz büyük oranı işareti eksi olduğu için eksi yirmi sekiz elde ederiz. Ve böylelikle bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.